Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bu video biraz taze taze geliyor. Çünkü az önce almış olduğumuz bir haberi de sizlerle de paylaşalım istedik. Belki görenleriniz vardır. Hem biraz da sohbet etmiş oluruz diye düşündüm. Zaten başlıkta da yazıyor. Çoğunuzun da bildiği gibi 20.000 atama olacağı söylenmişti. Bunun tarihi bekleniyordu. Zaten böyle hem Instagram'da da sizlerle birlikte işte soru cevap yaptığımızda daha doğrusu çok yakın bir tarihte açıklanacağını düşünüyorum demiştim. Ve açıklandı bugün itibariyle. 20.000 atama öncelikle herkese hayırlı olsun. Bu kontenjanın içerisinde olan kişiler için artık hepinize işte yeni bir süreç başlıyor. Bu süreçte de zaten elimden geldiğince videoları çekmeye devam edeceğim. Nasıl tercih yapmalısınız? Mülakatla ilgili kanalda bir video var. Hepsi öğretmenlik oynatma listesinde mevcut. Aşağıdan bakabilirsiniz. Daha sonra tercih nasıl yapılır videoları gelecek bizim tercih sürecimizden ve buradaki yine aynı şekilde şehirlerle ilgili de bilgilendirmelerin geldiği videolar gelecek. Onları da takipte kalmak için kanala abone olabilirsiniz. Şimdi evet, Feyyaz'dayız yine aslında videoda.
Evet, ben de son haberlere bakıyorum da aşılama takvimi de açıklanmış.
Hı hı. Onu da videonun sonunda biraz bahsederiz.
Evet, ondan da bahsederiz.
Şimdi biliyorsunuz 20.000 atamanın 8 Eylül'de yapılacağı açıklandı. 8 Eylül'de atama olacakmış.
8 Eylül.
8 Eylül'de evet. Atamalar 8 Eylül'de. Yani bu sene için aynen biraz geç.
Çok geçmiş ya, değil mi? Yani şu an aslında normalin dışında bir durum.
Aynen öyle.
Normalde bir Şubat ataması oluyordu.
Evet, biz geçen sene zaten beni takip edenler bilir. 1 Eylül'de ben ek atamayla atanmıştım ve ek atamamız yapılmıştı. 1 Eylül'de ben nereye gideceğimi öğrenmiştim. Şu an normal atamalar 8 Eylül'de aynen.
Değil mi? Yani bu ek atama değil ama yine Eylül ayına sarkmış.
Evet, biraz pandemi sebebiyle maalesef bu biraz etkiledi.
Biraz pandemi, evet.
Şu an bir dakika mesaj. Şu an hemen böyle kısa bir araya girmek istiyorum. Burada tam atama takviminden ne zaman ön başvuruların alacağından ve tercih, yani daha doğrusu atama sonuçları ne zaman açıklandığından bahsetmişim de diğer şeylerden bahsetmedim. Onlardan da kısaca bir bahsetmek istiyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Adayların sözlü sınava alınacakları sınav merkezlerinin ilanını 3 Mayıs'ta açıklayacaklar. Yani 3 Mayıs'ta nerede sözlü sınava gireceğiniz belli olacak. Daha sonra sözlü sınav, yani mülakatların yapılacağı tarih 17 Mayıs 6 Haziran arasında. 17 Mayıs 6 Haziran arasında sözlü mülakatlarınız yapılacak. Ve karantina uygulaması nedeniyle sözlü sınava katılamayan adayların başvurularının alınması da yine bu da 17 Mayıs'la 18 Haziran arasında olacak. Malum pandemi dönemindeyiz zaten, o yüzden bu tarz çoğu şeyde bir aksaklık yaşandı. Karantina uygulaması nedeniyle sözlü sınava katılamayan adayların sözlü sınavları da 21-25 Haziran'da yapılacak. Yani normal kişilerin sözlü sınavları bittikten sonra onlarınkisi yapılacak. Sonra sözlü sınav, yani mülakat sonuçlarının ilanı 8 Temmuz'da yapılıyor.
Sözlü sınav sonuçlarına, yani mülakata eğer itirazınız varsa bunları da 12-16 Temmuz arasında yapabiliyorsunuz. Sözlü sınav sonuçları itirazlarının sonuçlanması 2 Ağustos'u bulacak. Yani 2 Ağustos'ta artık itiraz yaptıysanız onların sonuçları geliyor. Sonra ne zaman tercih yapacaksınız? 1-6 Eylül arasında tercih yapıyorsunuz. Yani 1-6 Eylül arasında tercih dönemi var. O zamana kadar merak etmeyin, bolca tercihle ilgili videolar gelecek. Şehirlerle ilgili de. Ve atama sonuçlarını da 8 Eylül'de öğreneceksiniz. Bunlardan da atama takviminde biraz bahsetmek istedim. Şimdi ön başvurular olacak. Bundan da bahsedelim öncelikle. Ön başvurular bildiğim kadarıyla ne zamandı? Bir dakika. Ön başvurular olacak ilk olarak 15 Mart'la 26 Mart arasında ön başvurularınız olacak ve ondan sonra sözlü mülakata çağrılacaksınız. Şu an için durumlar öyle açıklıyor. Önümde de zaten Milli Eğitim'in göndermiş olduğu, Personel Genel Müdürlüğü'nün göndermiş olduğu yazı var. Size buradan aktarıyorum bilgileri. Ve daha sonra sözlü sınava gireceksiniz. Onun için ön başvuruyu yapmak burada önemli. Onu zaten ilk olarak internet üzerinden yapıyorsunuz. Atama işlemleri iki bölümde oluyor. Bir ön başvuru yapıyorsunuz. Ondan sonra tercih, ondan sonra sözlü mülakata giriyorsunuz. İkincisi de başvurumuz tercih başvurusu olmak üzere iki aşamada oluyor. Yani tercihi de zaten onun takvimini de yayınlarlar diye düşünüyorum.
Mülakat kaldırıldı mı?
Kaldırılmadı yazıyor şu an.
Mülakat kaldırıldı diye haberler vardı ama son gelen bilgi de
Yani şu an bana gelen yazıda, evet, ve şu an hani okumuş olduğum yazı Milli Eğitim Personel Genel Müdürlüğü'nden sözleşmeli öğretmenliğe başvuru ve atama duyurusu Mart 2021 yazısı. Sözlü mülakat var. Sözlü mülakatta taban puanlar 50 oluyor ve daha sonra bunun 3 katı kadar kişiyi çağırıyorlar. Ona göre bir puanlamanız oluyor. Şimdi ön başvuruyla ilgili ön başvurunuzu ilkatama.meb.gov.tr'den yapıyorsunuz. Zaten tarih geldiği zaman bunu da göreceksiniz. Herhangi bir şekilde belge onaylatmak için il milli eğitimlere ya da ilçe milli eğitimlere gitmeyeceğiniz söyleniyor burada. Okuyorum. Sisteme yine zaten e-devlet şifrelerinizle giriş yapabilirsiniz. Burada ilköğretim, matematik, fen bilimleri, sosyal bilgiler, Türk dili, edebiyatı, tarih, coğrafya, matematik, fizik, kimya, biyoloji, din kültürü, Ingilizce rehberlik, okul öncesi sınıf öğretmenliği, beden eğitimi, İmam Hatip Lisesi meslek dersleri alanları bakımından kpss 121 puanı burada puan türünden yapıyorsunuz. Almanca, Arapça ve Rusça alanları kpss 120 puan türünden tercih yapıyor. Ve diğer alanlarda kpss 10 puan türünden 50 ve üzeri almış kişiler başvuru yapılabiliyor.
Bu arada bunu da söylemeden etmeyeyim. Burada da not olarak belirtmişler zaten elektronik ön başvuru formu göreve başlama esnasında teslim edilmesi gereken bir belgedir. Bu atama sürecinde size yardımcı olacak. Zaten o gereken belgeler videosu çekmiştim. Orada da vardı bu. Bu belgeyi mutlaka muhafaza edin. Onu atanma sürecinizde sizden istiyorlar. Bizden istemişlerdi. Ve tabii ki burada atama yapılacak alanlarla ilgili hem başvuruya esas olacak taban puan ve aynı şekilde kontenjan listesi de yayınlandı. Taban puan zaten 50. 50 puan üzeri alanlar ön başvuru yapabiliyor. Şu an biraz böyle hangi branştan ne kadar alım yapıldı. Şu an zaten bunun listesi internette de var. Ben bulursam hemen açıklama kısmına da koyarım size. Listeler mevcut. Bir sürü alan var. Ama burada hani birkaç branşın en azından öğretmenlikler açısından bunların kaç ataması olmuş, bakalım Ingilizce ne kadar olmuş onu falan merak ediyorum. Çünkü benim branşım Ingilizce biliyorsunuz. Şöyle bir hızlıca bakacak olursak Almanca 210 kontenjan sayısı var burada. Devam ediyorum. Beden eğitimi 540, biyoloji 144 var, coğrafya 219, din kültürü ve ahlak bilgisi 1805, felsefe 205, fen bilimleri 996, fizik 317. Görsel sanatlar 266, İmam Hatip Lisesi meslek dersleri 250, İlköğretim matematik öğretmenliği 1260, Ingilizce öğretmenliği 1938. Burada biraz konuşabilirim. Geçen sene 1700 küsür atama olmuştu Ingilizce öğretmenliğinde her iki atamada da. Şu an 1928 sayı artmış ilk atamaya göre baktığımızda. Kimya teknolojisi 369 var burada. Devam edelim. Müzik öğretmenliği 458, okul öncesi 863 kişi atanıyor. Özel eğitim 2094. Özel eğitimin de iyi bayağı atamaları değil mi baktığında? Rehberlik 1004, Rusça 25, sınıf öğretmenliği zaten en çok genelde sınıf öğretmenliği oluyor. 2883 ataması var burada. Sosyal bilgiler 155 atama var. Tarih 310, teknoloji ve tasarım 150. Türk Dili ve Edebiyatı 511, Türkçe 918 şeklinde devam ediyor aslında baktığımızda. Burada özellikle belirtmediğim var mı? Önemli bir ders baktım ama. Bilişim teknolojileri yine 50 kontenjanı var onun da. Bu şekilde aslında çocuk gelişimi ve eğitimi de 50 kontenjanı var. Zaten en üst, en çok atama olan bölümler sınıf öğretmenliği, din kültürü öğretmenliği ve Ingilizce öğretmenliği yine şaşmamış. İlk üçte yine aynı bölümler var diyebiliriz. Bir de şey var, pardon, özel eğitim var burada.
Kısacası böyle biraz sizleri de bilgilendirmek istedik. Nasıl bir süreç olacak? Dediğimiz gibi 13, 15, pardon. Dediğimiz gibi 15-16 Mart arasında ilk olarak ön başvurunuzu yapıyorsunuz. Daha sonra sözlü mülakat var. Sözlü mülakat videomu izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Kanalda mevcut. Ve daha sonra da artık tercih listeleri yayınlandıktan sonra atamalar başlayacak ve 8 Eylül'de de atama gerçekleşecek. Sıralamaya giren, kontenjana giren herkes için hayırlı olmasını diliyorum. Heyecanlı ve güzel bir süreç başlıyor onlar için de. Bu aralar öğretmenlikle ilgili zaten fazlasıyla video çekmeyi planlıyorum. Çekeceğim videolardan biraz bahsettim. Zaten kanalda olan videolar da var. Onlara bakabilirsiniz. Sizin de özellikle istemiş olduğunuz videolar varsa aşağıya yorum olarak benimle paylaşabilirsiniz. Onları da elimden geldiğince çekmeye çalışırım. O zaman kendinize çok iyi bakın. Gelecek süreçlerde de yine zaten birlikte oluruz. Hepiniz için hayırlı olsun diliyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Gelecek videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. İyi akşamlar.